Buyurun.
Kadir Bey'le görüşecektim.
Bakalım Kadir Bey de sizi görmek istiyorum acaba?
<laughs> O da doğru. Ama sormadan bilemeyiz değil mi? Bir, bir sorsanız mı?
Yekta burada.
Ah, oynat.
Dürtüsel olarak seni kapıma getiren şey aslında ama ben baştan net olarak sana dürüst davranmayı seçtim diyelim.
Durdur şunu durdur.
Benden bir kart
Yekta Bey geldi efendim.
Yalnız mı?
Evet.
Suratı nasıl?
Suratsız.
Çırasız tutuşmaya başladılar ha? Ah, uygun değil de sürünsünler. Altın kural. Her zaman ulaşılır olma. Herkesin ulaştığı adam matah bir adam değildir. Oynat Uğur'cum.
şık bulamayacağını sana anlatmaya aslında çalıştım. Ve tekrar seni de burada görünce böyle bir alt
Müsait değil Kadir Bey.
Ama çok önemli. Pekala o zaman söyleyin. Yani müsait olduğunda beni arasın. Yekta Bey rica etti deyin.
Nerede kaldı ya bu adamlar?
Abi alıcıyla gelecekti herhalde o bekletti.
Heh. Ee, Erkan Bey nerede? Hani tapuya geç kalacağız.
Buyurun odama geçelim Osman Bey, buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Bir sıkıntım var.
Vallahi Erkan Bey ipotekli mal almak istemiyor. Ben çok mahcup oldum ya. Siz niye söylemediniz ipotekli olduğunu? Tapunun üstünde şer olduğunu.
Ne ipoteği ya? Yani ne diyorsun? Bir, bir yanlışınız var sizin.
Nasıl haberiniz olmaz? Mülk sizin değil mi?
İşte onu diyorum benim yani. Yok ki böyle bir şey.
Bakın Osman Bey biz işlemleri gayet güzel başlattık. İmza için gün alacaktık. Tapudan öğrendik. Bankadan kredi çekilmiş. Dükkan ipotek alınmış karşılığında.
Ne bankası ne kredisi ya? Ya böyle bir şey olsa benim haberim olmaz mı?
Sistemde her şey belli. Adresi belli. Sokağı, caddesi, paftası. Yanlış bir şey yok. Siz isterseniz önce bankanıza bir görüşün.
Öbür dükkan bu şey Kurtuluş'taki.
Bana satış için verdiğiniz bütün taşınmazların üzerinde ipotek var. Tapularına şerh konmuş.
Kafayı yiyeceğim ya. Sen git dünya kadar kredi çek ondan sonra elde ne var ne yoksa hepsini ipotek ettir. Adam benim imzamı taklit etmiş oğlum. Adam evlatlarla falan oynamış. Allah belanı versin Can.
Abi tamam verdi zaten belasını geberdi gitti adam.
Allah ölmüşün arkasından konuşuyor sen bizi affet. Tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah. Ben de zaten yavaş yavaş gidiyorum yani sonuma doğru gidiyorum koşarak.
Abi ne var ne yok satacağız tamam bir sakin kredi ödeyeceğiz.
Oğlum beni delirtme. Satsak ne olacak ya? Satsak böyle binmiş, faiz binmiş. Zaten hepsi krediye gidecek. Biz elimize geçen paralarla sakız bile alamayız.
Ya ben anlamadım şimdi bu adam bu paralarla ne yaptı?
Ne ne yaptı? En son yaptığı altı yaptı işte. Tık tık oynadı kumarda. Dur Yekta'yı arayalım. Muhtemelen biz zılgıt yiyeceğiz ondan ama yapacak hiçbir şey yok. Belki en azından ne bileyim bir çare falan bulur ya. Aç şunu aç. Aç Yekta aç. Açmıyor.
Abi.
Açmıyor.
Peki biz bu parayı nereden bulacağız şimdi?
Ev, araba yazlık. Ne varsa satacağım damat. Başka çarem yok.
Abi ne diyorsun? Aylin abla delirir.
Ateş kusacak üstüme zaten. Dakikasında boşanmak isteyecek. Ama yok yapacak bir şey yok. Kocasını mezarda ziyaret etmesinden iyidir. Hadi oğlum hadi. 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 Allah belanı versin Can. Cehennemde yan inşallah.